Merhaba arkadaşlar. Annem 100'e kadar sayacak. Ben de zıplayacağım.
Evet, başlıyoruz. 1, 2, 3, başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Yoruldun mu İkranur?
Yoruldum.
30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. İkranur yoruldun mu?
Yoruldum.
100'e kadar devam. 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50'desin daha. 54, ay düşüyordu İkranur. 60, 61, 62, 63, az kaldı 64, 65, 66, 67, hayır öyle olmaz. 70, hayır 72, 73, hayır İkranur öyle olmaz. Hayır döneceksin. Saymıyorum o zaman. 80, 81, 82, 83, 84, 85. Ay saymıyorum o zaman. Son 10, 9. Hadi saymıyorum. Hadi 7, 6, 5, 4, 3, 2, 2, 2, 1 ve kazanan İkranur.
2, 1, 2,
Alkışlıyoruz İkranur'u. Evet, kazandı. Yoruldun mu?
Yoruldum.
Bir daha yapacak mı?
Yap.
100'e kadar.
Evet.
Yap.
Tamam.
Tam 20'ye kadar yap, olur mu? 100 çok. Olur mu? Kaça kadar yapacaksın?
80.
80 mi?
90.
10 mu?
90.
10.
90.
10 olsun.
<laughs> Hayır.
Ağzım yoruldu saymaktan. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
Tamam.
Çok mu yoruldun?
Evet.
O zaman dinlen. Görüşürüz arkadaşlar.
Over.